Aman bırak artık şu kızın peşini ya. Ne buluyorsun bu kızı anlamıyorum ki. Aç televizyonu da biraz kamu spotu izle.
Kamu spotu mu?
Evet.
Ne alaka ya?
Aşağı yukarı on beş sene peşinden koşturdum. on beş sene sonunda da bıraktım. Geceleri kapısının önünde yatmaktan hasta oldum. Göğüs hırıltılarım vardı. Kesik kesik öksürüyordum. Böbreğimde taş, ciğerimde ödem, kalbimde yara vardı. Sakıza, üzüme, incire verdiğim paralarla bina dikerdim bina. Kaynım bıraktı, baldızım bıraktı, kardeşim bıraktı. Yani bunların hepsine vesile oldum. Hepsi de eski sevgililerinin peşini bıraktı.
kırk beş sene eski sevgilimin peşinden koştum durdum.
Ben koşturmadım. Komşulara gittim. Ne, senin beyin nerede diyorlar. Cevap veremiyorum. O kadının peşinden daha çok gidiyor diyorlar.
Oğlum sen niye üzgünsün dedim. Baba ben eski sevgilimi unutamıyorum dedi. Niye unutamıyorsun dedim. E, baba sen eski sevgililerini unuttun mu dedi. Ben de bir şey diyemedim. Camiye gidiyordum. Yıllardan sonra karşımda gördüm. Hiç dedim. Arkandan da gelmiyorum, peşinden de gelmiyorum. Çünkü hem yaşlanmışım, hem çirkinleşmişim, patatese dönmüşüm. Kırdım attım.
O henüz geç değilken sağlığı seçti. Şimdi sıra sende. Sağlığı